A B D Milli Futbol Takımı dün akşam oynanan karşılaşmada Meksika'yı iki ila sıfır yenerek CONCACAF Uluslar Ligi'ni üst üste üçüncü kez kazandı. İle Meksika Milli Futbol takımlarının karşılaşmasına sahne olan CONCACAF Uluslar Ligi Şampiyonluğu finali, A B D'nin Teksas eyaletinde bulunan A T T Stadyumunda yerel saatle yirmi on beşte başladı. Kanada Futbol Federasyonu'ndan Drew Fischer'ın yönettiği karşılaşmadan galip ayrılan taraf A B D Milli Futbol Takımı oldu. A B D bu şampiyonluğuyla turnuvayı üst üste üçüncü kez kazanarak büyük bir başarıya imza atmış oldu. Karşılaşmanın kırk beşinci dakikasında attığı golle A B D'yi öne geçiren isim Premier Lig takımlarından A F C Bournemouth oyuncu Tyler Adams oldu. Adams iki aylık oğlu Jax'i kucağına alarak verdiği maç sonu röportajda, "İnsanların şampiyon olup olamayacağımız konusunda endişeleri vardı ama birlikte çalışma fırsatı bulduğumuzda neler yaptığımızı gösterdik," dedi. Bir yıldan uzun bir süredir resmi maçlarda neredeyse hiç forma şansı bulamayan Adams, Juventus'lu Weston McKennie'nin verdiği pasla topla buluştu ve yaklaşık otuz beş metreden mükemmel bir gol atarak izleyenleri mest etti. A B D'nin ikinci golüne imza atan Giovanni Reyna da ilk golün sahibi Adams gibi uzun süredir resmi maç hasreti çekiyordu. Bu sezon Borussia Dortmund ve Nottingham Forest'ta forma giyen oyuncu, şu ana dek sadece bir lig maçında sahaya çıktı. Reyna, altmış üçüncü dakikada attığı golle sekizinci milli golüne imza atmış oldu. "Çekirdek grubumuzla bir süredir birlikteyiz ve bence büyük maçları ve turnuvaları kazanmak için ne gerektiğini biliyoruz. Umarım bunu Copa Amerika'ya taşıyabilir ve orada da harikalar yaratabiliriz." Giovanni Reyna turnuvanın en iyi oyuncusu seçilirken, Premier Lig takımlarından Nottingham Forest'ın kalecisi Matt Turner ise en iyi kaleci unvanına layık görüldü. A B D Milli Takım Teknik Direktörü Greg Berhalter, maçtan sonra yaptığı açıklamada oyuncularını motive etmek için Chicago Bulls'un üst üste üçüncü N B A şampiyonluğunu kazandığı doksan bir ila doksan üç sezonunu örnek gösterdiğini ve hafta boyunca bu konuyu gündemlerinden hiç düşürmediklerini söyledi. Turnuvanın üçüncüsü ise Panama'yı, sene başında Wolverhampton Wanderers'tan İskoçya Premier Ligi kulüplerinden Heart of Midlothian'a kiralanan Dexter Lembikisa'nın kırk birinci dakikada attığı golle bir sıfır yenen Jamaika oldu. A B D, Haziran ayında Kolombiya ve Brezilya ile oynayacağı maçların ardından Kuzey ve Orta Amerika ile Karayipler'den altı takımın davet edildiği Copa Amerika'nın grup aşamasında Bolivya, Panama ve Uruguay ile karşılaşacak.